Merhaba ShiftDelete nokta net izleyenleri, bu videomuzda Lenovo Ideapad beş yüz on notebook incelemesiyle karşınızdayız. İncelediğimiz Lenovo Ideapad beş yüz on özellikle hem çok ağır olmasın hem çok ince olmasın, işlerimi halledeyim, e, optimum seviyede oyun da oynayabileyim diyenler için çok yönlü bir notebook. Fiyat segmenti olarak da üç bin lira bandında bir fiyatı var. Yani fiyatına göre sunduğu özellikler oldukça iddialı. Hangi modelini inceliyoruz onu da söyleyelim. Ideapad beş yüz on serisinin on beş I S K kod adlı modelini inceliyoruz. Bu da, e, gerçekten güçlü bir model. Teknik özelliklerine zaten birazdan detaylı bir şekilde değineceğiz ama hızlıca üzerinden geçeyim. Intel Core i yedi, e, altı bin beş yüz U işlemcisinden gücünü alıyor. Grafik işlemci biriminde GeForce G T dokuz yüz kırk M X, e, dört gigabayt paylaşımsız bir ekran kartı var. E, D D R dört formunda on iki gigabaytlık bir RAM'i var. on beş nokta altı inçlik, e, Full H D çözünürlüğünde bir ekranı var. E, üç tane U S B portu var. Bunlardan ikisi U S B üç sıfır formunda. E, D V D writer var. E, genel olarak özellikleri bu şekilde. Zaten detaylarına da birazdan ineceğiz arkadaşlar. Tasarımla başlamak istiyorum. Şimdi incelediğimiz ürün hem fiyat olarak baktığımızda, çünkü Türkiye'de hem dolar kuru hem vergiler, e, baktığımızda fiyatlar biraz yükseldi. O yüzden üç bin lira bandında rakiplere baktığınızda bu kadar teknik özellik bazen göremiyorsunuz. Ya da görseniz de ürünler daha kalın oluyor, biraz daha hantal oluyor. Burada yani Lenovo Ideapad beş yüz onda gerçekten hem tasarım hem, e, hafiflik hem de sunduğu özellikler, bir de fiyatı bir araya koyduğumuzda gerçekten ortaya iyi bir ürün çıkıyor. E, bir iş bilgisayarı olarak da kullanabilirsiniz. Bir oyun bilgisayarı, yani uygun fiyatlı bir oyun bilgisayarı olarak da kullanabilirsiniz. Gerçekten çok yönlü bir, e, bilgisayar. Zaten incelememizde performans noktasına geldiğimizde Emin, e, bizim ekibimizden Emin'e devredeceğim ve orada oyun testleri de yapacağız. Yani çok yönlü bir bilgisayar uygun fiyata. Tasarımla başlayalım. Özellikle, e, sade, sadeliğin verdiği bir şıklığı olan ürün. Malzeme detayı çok hoşuma gitti. E, menteşeden başlamak istiyorum. Tek elle rahat bir şekilde açabiliyorsunuz. E, menteşesi çok güzel ayarlanmış. E, özellikle monitörün yanlarında silikon bazlı lastikler kullanılmış ve bunlar özellikle hızlı da kapatsanız tok bir ses çıkmasını sağlıyor. Yani malzeme kalitesinde hem menteşenin ağırlığı, kendi kendine kapanmayışı hem de tek elle açılışı, kapansa bile tok bir ses çıkması güzel bir hissiyat yaratıyor. Gelelim klavyesine. Klavyesi de basma hissi, tuşların aralarındaki uzaklığı gerçekten yazma hissini, e, kuvvetlendiren bir detay. Tam boyda bir klavye var. Yani numpad de var. E, bu klavye özellikle Caps Lock'ta bir L E D aydınlatma da var. E, benim en çok sevdiğim noktalardan biri de şu oldu kullanırken.
E, mesela sesi kısıp açmak istiyorsunuz, ekran ışığını kısıp açmak istiyorsunuz. Bunun için F N'ye basmanıza gerek yok. Bu da güzel. Direkt, e, F iki, F üç tuşlarına bastığınızda ses kısıp açabiliyorsunuz. Bunun için F N'ye basmanıza gerek yok. Hala pek çok Windows bilgisayarda bu F N tuşuna basılı tutup ses kısıp açmak biraz daha işleri, e, uzatan detaylardan. Touchpad'i de sevdim. Çoklu dokunmatik destekleyen güzel bir touchpad. Ayrıca elin de kayganlığını arttıran bir touchpad. Bazı touchpad'ler var plastik materyalli. E, bunlarda eliniz kaymıyor. E, burada herhangi bir sıkıntı da yaşamıyorsunuz. Genel olarak dışındaki sade füme, içindeki de sade gri, e, güzel bir uyum sağlıyor. Son olarak tasarımda benim bahsetmek istediğim, e, ekran çerçevesinin içerisinde normal tondan bir tık daha parlak bir şerit yapılmış. Aynı şeridin tabi biraz daha parlatılmış olarak touchpad'de de kullanıldığını görüyoruz touchpad'in etrafında. Bu Audio by Harman yazısının tonlarıyla falan güzel bir uyum sağlamış ve ürüne bir şıklık katmış. Hani genel olarak, e, mesela açma kapama butonun yanında da, e, bir parlak yer var. Yani bir premium his yaratan küçük dokunuşlar var. Bu tasarım noktasında ürünü öne çıkartıyor. Son olarak ekranda da, e, on beş nokta altı inçlik bir ekran kullanıldığını ve bunun da mat ekran olduğunu söyleyelim. Mat ekran olması oldukça önemli çünkü, e, bu seviyede bir bilgisayarda parlak ekran oldu mu, e, özellikle dışarıda, e, daha ışıklı ortamlarda kullanım deneyi negatif etkilenecektir. Dilerseniz ekranla incelememize devam edelim. Şimdi bir notebook'ta en önemli şey tabii ki de ekran. Yani en önemli şeylerden biri ekran. Çünkü ekranla haşır neşirsiniz, ekrana bakıyorsunuz. Ekrandaki deneyim önemli. on beş nokta altı inçlik bir bilgisayarda Full H D bir çözünürlük kullanılmış. Full H D yeterli. Hem kullanılan ekran kartının performansını düşürmemesi açısından daha yüksek çözünürlükler çünkü biraz performansı düşürebiliyor. Full H D güzel bir tercih olmuş. Pikselleri de görmüyorsunuz. Güzel bir netlik sağlıyor Full H D ekran çözünürlüğü. Tabi on beş nokta altı inç ekran olup çözünürlüğü biraz daha düşük modeller de oluyor. Ben artık on beş nokta altı inç alınacaksa Full H D ekran çözünürlüğünün tercih edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Full H D hem standartlaştı hem web siteleri açısından hem pek çok oyun açısından, film açısından. O yüzden güzel bir deneyim yaşıyorsunuz. Ekranı mat olmasını zaten söyledim, beğenmiştim. Ee, özellikle ekran yapısı gereği, e, görüş açısı oldukça başarılı. Sağdan soldan her yerden güzel bir şekilde görüyorsunuz. Yani ürün ekran deneyimi noktasında sizlere oldukça hoş bir deneyim sunuyor. Bunu da bir noktaya ekleyelim. Lenovo IdeaPad beş yüz onun gelelim donanım özelliklerine. Ee, ürün işlemci tarafında oldukça iddialı. Intel'in Core i yedi altı bin beş yüz U işlemcisini kullanıyor. Ee, bu işlemci dört megabayt ön belleğe sahip. Turbo Boost ile hızını üç nokta bir gigahertz'e çıkartabiliyor. Ee, normal frekansı da iki nokta beş gigahertz hızında. Ürün D D R dört bellek kontrolcüsüyle de geliyor. Yani hem D D R üç hem D D R dört ile çalışabiliyor. İncelediğimiz modelde D D R dört tabanlı on iki gigabaytlık RAM, e, kullanılıyor. İşlemcinin detaylarına biraz daha değinecek olursam on dört nanometre teknolojisiyle üretiliyor. E, güç tüketimi noktasında on beş wattlık bir T D B değeri var. E, bu değer de, e, gayet makul. Yani cihaz hem ısınmıyor hem de çok güç tüketmiyor. E, o açıdan da hem performanslı hem de, e, daha sessiz, daha hızlı ısınan, daha yüksek pil ömrü sunan bir, e, model olarak karşımıza çıkıyor. İşlemci iki çekirdekli, e, Hyper-Threading teknolojisiyle beraber dört çekirdekli gibi, e, çalışıyor. Yani sanal dört çekirdeğe sahip olduğunu da söyleyelim. Gelelim grafik kartı tarafına. E, D D R üç formunda dört gigabayt paylaşımsız, e, RAM'e sahip GeForce G T dokuz yüz kırk M X grafik birimini kullanıyor. Bu da özellikle MOBA türünde oyunlar oynayan e-spor oyuncuları için oldukça yeterli bir grafik birimi. Bu, bu tip oyunlarda, e, yüksek çözünürlüklerde, yüksek detaylarda oyunları oynayabilirsiniz. Oyunların seviyesi arttıkça tabii detayları biraz daha mütevazi şekilde ayarlarsanız oyunları akıcı bir şekilde oynayabiliyorsunuz. E, fiyatına göre baktığımızda, e, oyun segmentine göre giriş seviyesi bir, e, oyun deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Hatta orta seviye bir oyun deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Ürün fiyatına baktığımızda ve, e, özelliklerine baktığımızda hem bir iş bilgisayarı hem yanınızda taşıyabileceğiniz bir multimedya bilgisayarı hem de orta alt seviye bir oyun bilgisayarı olarak karşımıza çıkıyor. Bu da bu fiyat segmentinde oldukça dikkat çekici. Ee, ürünün özelliklerinden devam edelim. on iki gigabaytlık D D R dört formunda RAM var. Bu hem on iki gigabayt olması hem de D D R dört olması iyi bir özellik. bir terabaytlık hard disk var. Ee, bu tabi tercihen opsiyonel gibi sunuluyor ama D V D writer var. Yani, e, optik sürücülerle arası iyi olanlara, özellikle film izlemeyi sevenlere, e, D V D izlemeyi sevenlere önerilebilecek bir şey. Tabii fiyat segmenti biraz daha yüksek olsaydı Blu-ray okuyucu olabilirdi. Çünkü artık hani D V D film izleseniz bile, e, Full H D bilgisayar çözünürlük çok yüksek olmayacak. Ama, e, piyasada hala pek çok oyun, program D V D olarak, e, bunları alıp oynayabiliyorsunuz. O yüzden optik sürücü de lazım. Giriş çıkışlarına da bakalım. Sol tarafta, e, bir tane V G A portu var. Özellikle iş tarafında hala pek çok projeksiyonun V G A formunda olduğunu söyleyebiliriz. R J kırk beş jack var. E, bunun yanında H D M I, bir tane de U S B üç sıfır portu var. Kulaklık jackı, mikrofon ve, e, burada bir kart okuyucuyu görüyoruz. Hemen sağ tarafa baktığımızda, e, C D sürücü, optik sürücü, e, bir tane U S B üç sıfır ve bir tane de U S B iki sıfır portlarını görüyoruz. Yani iki tane U S B üç sıfır, bir tane de U S B iki sıfır portu bulunuyor. Ürünün teknik özellikleri bu şekilde donanım tarafında gayet tatminkar bir teknik özelliklerle karşımıza çıkıyor. Peki bu teknik özelliklerle oyun tarafında neler yapıyor? Ben sözü şimdi Emin'e devrediyorum. Emin sizlerle beraber oyun oynayacak. Sonra ben devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, oyun testlerinde geçtikten sonra incelememize devam edelim ve bağlantı teknolojilerine geçelim. Üründe e, bağlantı noktasında hoşuma giden bir detay var. A C desteği var Wi-Fi'de. Artık beş gigahertz bağlantıları destekliyor. Özellikle ben e, beş gigahertz'e çok önem veriyorum. Çok iyi bir bilgisayar aldınız, hızlı bir bilgisayar aldınız. Evinizde de iyi bir bağlantı var. Cihazlar arası dosya transferi olabilir, e, kablosuz görüntü aktarımı olabilir. Pek çok noktada artık iki nokta dört gigahertz'lik modemler yeterli bant genişliğini sağlayamayabiliyorlar. O yüzden bence bu kadar performanslı cihazlarda beş gigahertz olmazsa olmaz. Burada da yani IdeaPad beş yüz onda da beş gigahertz'lik bağlantı desteği var. Bu önemli. Bluetooth ve Wi-Fi Direct teknolojilerini de desteklediğinin altını çizelim. Son olarak multimedya özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bu da çünkü artık bir bilgisayarda önemli noktalardan biri. Ürünün üzerinde Harman Kardon tarafından geliştirilmiş hoparlörler bulunuyor. Alt tarafta, ön alt taraflarda iki tane hoparlörü görüyorsunuz. Ses yüksekliği oldukça başarılı, net. Özellikle tiz seviyelerinde berrak bir e, ses var karşımızda. Yani e, ses konusunda beklentileri karşılayacaktır. Kulaklık çıkışı da tatminkar. Ses şiddetini ve kalitesini başarılı bulduğumu söyleyebilirim. E, mikrofon girişleri de güzel. Yani bir görüntülü görüşme yaptığınızda e, tam karşıdan stereo webcam'in yanında iki tane mikrofon girişiyle stereo ses kaydınızı alıyor. Webcam tarafında da H D çözünürlükte bir webcam kullanılmış. E, görüntü kalitesi de beklentiyi karşılıyor standart. İncelememizin son kısmında batarya performansından bahsetmek istiyorum. Ürünün e, zaten e, on beş watt T D B değerine sahip, çok da güç tüketmeyen bir işlemcisi var. on beş nokta altı inç olduğu için batarya noktasında da biraz avantajı var. Benim günlük kullanım deneyimlerime göre yaklaşık beş saate altı saat arasında değişen bir kullanım performansı sunuyor. Tabii bu normal web gezmeleri, web kullanımı noktasında ekran parlaklığı yüzde yüzde. Tabii bunları biraz daha arttırabilirsiniz. Kullandığınız uygulamalar, açılan sekmeler, bilgisayarınızın durumuna göre bu rakamlar da düşebilir. Ortalama ben bir beş saat gibi bir kullanım süresi sizlere söyleyebilirim. Tabii bu tekrar ediyorum, tarayıcı yönelik çok ağır işlemler yapmadan e, tabii üç ile beş saat arası, çok daha hafif kullanımlarda altı saate varan bir e, pil tüketimi bizlere, e, pil kullanımı bizlere e, sunuyor. Bu da Windows tabanlı bir bilgisayar için bence makul. Çünkü baktığımızda on beş nokta altı inçlik Full H D hem de ayrıca grafik kartı olan bir bilgisayardan bahsediyoruz. O yüzden e, pil tüketimi noktasında da bizleri çok fazla rahatsız etmiyor. Son olarak bir şey de ekleyeceğim pil noktasında. Şarj aleti çok hoşuma gitti. on beş nokta altı inçlik bir bilgisayarda küçük bir adaptör kullanılmış. Yani öyle e, zaten bilgisayarı taşıyorsunuz. Yanında bir de e, adaptör taşımanın da mesele olmaması gerekiyor. Kompakt bir adaptör var. Üründe iki nokta üç kiloluk bir ağırlığa sahip. Yani baktığınızda hem adaptörle beraber topladığınızda on beş nokta altı inç bir bilgisayara göre kombin olarak hafif bir çözüm bizlere sunuyor. Kısacası ürün pil noktasında da adaptör noktasında da yine burada beklentilerimizin üstüne çıktı. Genel olarak özetlemek gerekirse ürün fiyatına göre multimedya deneyimi ve iş deneyimi yaşamak isteyenler için hem geniş ekran hem de kolay taşınabilirlik isteyenler için kilit noktada bir ürün. Yani şöyle söyleyeyim, bulunduğu segmentine göre, fiyatına göre özellikleri gayet tatminkar. Kullanılan işlemcisi sizleri uzun süre idare edebilecek türden hem ekran kartının kullanılıyor olması hem işlemcinin oluyor olması, tüm giriş çıkışları hem kablolu hem kablosuz noktada başarılı bir şekilde destekliyor olması fiyatına göre IdeaPad beş yüz onu benim beğenmemi sağladı. O yüzden tavsiye ediyorum. Yani üç bin lira segmentinde harici ekran kartı olan Full H D çözünürlüklü bir on beş nokta altı inç e, multimedyaya yönelik hem iş hem multimedyaya yönelik bir bilgisayar almak isteyenler için e, tercih edilesi bir model. En azından e, bir perakende mağazasına gidip e, bir bakmanızı tavsiye ediyorum. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.